Mal varlığı sorgulama talebi eksi bir. Adana, İcra Müdürlüğü, N. Dosya numara, E. U Y A P sistemi üzerinden borçlular adına kayıtlı araç ve taşınmaz olup olmadığının sorgulanmasını, bulunması halinde araçların kaydı üzerine haciz şerhi konulmasını, mahrumiyet bilgilerinin dosyaya alınmasını ve taşınmazların kayıtlı bulunduğu tapu sicil müdürlüklerine haciz müzekkeresi gönderilmesini, posta çeki ve G İ B sorgusunun yapılmasını, S G K ve işyeri tescil sorgusunun yapılarak çalışmakta olduğu işyerinin unvan ve adresi ile işyeri tescil bilgilerinin çıkarılarak dosyaya alınmasını talep ederim. yirmi üç Ocak iki bin on yedi. Alacaklı Vekili. Avukat Saim İ N C E K A Ş. Mal varlığı sorgulama talebi eksi iki. T C. Kartal. İcra Müdürlüğü. Sayı, E. Alacaklı vekili geldi. Dosya borçluları için takip kesinleşmiş olup, dosya borçlusu, Türkiye Cumhuriyeti numara, için yapan tebligatta tebligat bila dönmüş olup bu sefer Mernis adresine ödeme emri gönderilmesini, diğer dosya borçlusu, Türkiye Cumhuriyeti numara, adına kayıtlı gayrimenkul ve araç bulunması halinde kaydına U Y A P sisteminden haciz konulmasını, üzerine kayıtlı olan gayrimenkul üzerine haciz konulması için talimat yazılmasını ayrıca S G K kaydı olup olmadığına bakılmasını kaydı var ise ilgili yere maaş hacizi yazısı gönderilmesini talep ederim. on üç Ocak iki bin on sekiz. Alacaklı Vekili. Avukat. Mal varlığı sorgulama talebi eksi üç. Türkiye Cumhuriyeti. Tire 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 tire. İcra Müdürlüğü. Dosya numara, sıfır. Birinci borçlu, borçluların almakta olduğu maaş ve ücretinin bir bölü dörtünün haczine, ilk ödemesinden, aylığından, alacağından itibaren tevkifata başlanılmasına ve borç bitinceye kadar devam ettirilmesine. İkinci borçlunun, borçluların almakta olduğu ve olacağı, ikramiye, kıdem tazminatı ve sair tüm hak ve alacaklarının tamamının yüzde yüz haczine. Üçüncü borçlunun, borçluların maaş ve ücretinde vuku bulacak değişiklik ile iş akdinin feshi ve emeklilik halinde kendilerine ödenecek kıdem ve ihbar tazminatlarının, izin alacaklarının iş kanunu ve diğer kanunlardan doğan ve doğacak, hak ve alacaklarının tamamının yüzde yüz haczi için çalışmakta olduğu şirkete, kurumu maaş haczi müzekkeresi gönderilmesini. Dördüncü borçlunun U Y A P üzerinde sorgu yapılarak adına kayıtlı gayrimenkul olması halinde kaydına haciz konulması için ilgili tapu müdürlüğüne müzekkere gönderilmesini. Beşinci borçlunun U Y A P sisteminden posta çek hesaplarına haciz konulması için müzekkere gönderilmesini talep ederim. Saygılarımla, gece on iki sıfır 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 sıfır. Avukat. E imzalı. Ek. S G K sorgu sayfası. İcra Genel Sorgu Talebi Dilekçesi eksi dört. Türkiye Cumhuriyeti. Adana. İcra Müdürlüğü. Dosya numara. Yukarıdaki dosya numarası ile müdürlüğünüzde açılan icra takibi kesinleşmiş olup borçlular Hakkında araç, G, menkul S G K sorguları yapılarak, borçlu adına kayıtlı araç olması halinde kaydına haciz konulmasını, gayrimenkul bulunması halinde ilgili Tapu Sicil Müdürlüğü'ne müzekkere yazılarak tapu kaydına haciz konulmasını, S G K kaydı bulunması halinde maaş hacizi için müzekkere yazılmasını talep ederim, dedi. Alacaklı vekili. İcra sorgu talep dilekçesi eksi beş. Adana, İcra Müdürlüğü. Dosya numara, E. Alacaklı vekili geldi, dosya borçlusu, hakkında başlatılan takip kesinleşmiştir, dosya borçlusunun U Y A P sisteminden bakılarak. Bir adına kayıtlı araç sorgusu yapılmasını bulunması halinde kayden haczini, S G K sorgusu yapılmasını sigortalı çalıştığının tespiti halinde sigortalı çalıştığı iş yerine maaş haczi gönderilmesini. iki Takbis sisteminden adına kayıtlı bulunan gayrimenkullerin tespitine, gayrimenkul tespiti halinde ilgili tapu müdürlüklerine e-tebligat ile haciz müzekkeresi gönderilmesine ve takyidat bilgilerinin çıkartılmasına. üç Anne ve babasının ölü kaydının sorgulanmasına, tespit edilmesi halinde anne ve babasının muris olarak eklenmesine, taşınır ve taşınmaz sorgusunun yapılmasına, tespit edilmesi halinde taşınır ve taşınmaz mallara miras hissesi oranında haciz konulmasına ve ilgili kurumlara müzekkere gönderilmesine. dört Dosya borçlusunun alacaklı olduğu icra dosyalarının sorgulanarak, tespit edilen dosyalara alacak haczi yazılmasına karar verilmesini talep ederim dedi. on beş Mayıs iki bin on dokuz. Alacaklı vekili, avukat. Genel sorgu ve haciz talebi eksi altı. Türkiye Cumhuriyeti, İstanbul, otuz yedinci İcra Dairesi. Dosya numara. Talep. Alacaklı vekili tarafından talebinde. Borçlular hakkındaki takip kesinleşmiştir, buna göre. bir. Borçlunun adına kayıtlı araçların hacizi ve aracın Polnet takyidat listesinin çıktısının dosya arasına alınmasını, pasif araç satışının da İ İ K iki yüz yetmiş yedinci ve devamı maddeleri kapsamında tasarrufun iptali davası yönünden sorgulanmasını ve çıktılarını dosya arasına alınmasını. iki. Taşınmazların sorgusunu ve H A C Z I ile şayet taşınmazlar hacizli ise veya değil ise de, T A K Y I D A T L I tapu K A Y D I N I N U yaptan çıktısının alınarak dosya arasına alınmasını, pasif taşınmaz satışının da İ İ K iki yüz yetmiş yedinci ve devamı maddeleri kapsamında tasarrufun iptali davası yönünden sorgulanmasını ve çıktılarını dosya arasına alınmasını. üç. Yukarıda iki nolu talebimize göre hacizli taşınmazının kıymet takdiri raporunun alınmasına taşınmaz yetkiniz dışında ise ilgili icra dairesine kıymet takdir raporu talimatı yazılmasını. dört S G K çalışan maaş kaydı ve H A C Z I N I. beş G İ B sorgusu ve H A C Z I N I. altı Posta çeki sorgularının yapılmasını ve H A C Z I N I. U Y A P sistem üzerinden sorgulanmasını ve borçlu adına mal varlığı veya hesap veya çalışan maaş kaydı olması halinde H A C I Z L E R I N I talep ederim, dedi. on, on dört bölü iki bin on dokuz.
Alacaklı Vekili. Mal Varlığı Sorgulama Talebi, borçlu şirket, eksi yedi. Türkiye Cumhuriyeti. İcra Müdürlüğü. Dosya numara, esas. Talep. Borçlu. Borçlu şirkete gönderilen ödeme emri tebliğ olmuş olup takip kesinleşmiştir. İcra dosyasının kesinleştirme işlemlerinin yapılması ile, U Y A P Avukat Portal Sistemi üzerinden şirketlere ait sorgulamalar yapılamadığından yukarıda dosya numarası belirtilen borçlu şirketin şirkete ait bulunan hastane ruhsatının üzerine haciz konulması için Sağlık Bakanlığı, S G K Genel Müdürlüğü ve İl Sağlık Müdürlüğü ile S G K İl Müdürlüğü'ne müzekkere yazılmasını, S G K'dan hak edişleri üzerine haciz konulması için S G K Genel Müdürlüğü ve S G K İl Müdürlüğü'ne müzekkere yazılmasını, borçluya ait bilgilerinin tespiti için U Y A P üzerinden G, I, B sorgulamasının yapılmasını, borçlu adına kayıtlı araçlar olması halinde bulunan araçların kaydına U Y A P'tan haciz konulmasını, tespit edilen araçların üzerinde haciz var ise takyidatlarının çıkartılmasını, borçlu adına kayıtlı taşınmazlar olması halinde bulunan taşınmazlara konulmasını, tespit edilen taşınmazlar üzerinde haciz var ise takyidatlarının çıkartılmasını, borçlu adına posta çeki hesabı olup olmadığının tespiti için U Y A P'tan sorgulama ve hesaba haciz konulması için işlemlerin yapılmasını, şirketin tüm hesapları üzerine haciz ve bloke konulması için aşağıda belirtilen bankalara U Y A P üzerinden e-tebligat ile müzekkere yazılmasını talep ederim, saygılarımla. Yıldız Türkiye Cumhuriyeti Ziraat Bankası A Ş. Yıldız Türkiye Halk Bankası A Ş. Yıldız Türkiye Vakıflar Bankası T A O. Yıldız Akbank T A Ş. Yıldız Şeker Bank T A Ş. Yıldız Türk Ekonomi Bankası A Ş. Yıldız Türkiye İş Bankası A Ş. Yıldız. Yıldız Yapı ve Kredi Bankası A Ş. Yıldız Deniz Bank A Ş. Yıldız Q N B Finans Bank A Ş. Yıldız Türkiye Garanti Bankası A Ş. Yıldız Albaraka Türk Katılım Bankası A Ş. Alacaklı Vekili. Avukat. E-İmza. Avukat Saim İNCEKAŞ Adana Avukatlık ve Hukuk Ofisi.